Saraylar Abroz Mahallesi'nde sosyal medyada gündem olan yerler hakkında bilgi vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz ormanlık alan nitelikli orman alanı. Yani bu bölge birinci derecede sit alanı. Bu bulunduğum alandan Sayın Milletvekilimiz Turan Çömez'in yapmış olduğu açıklamaya istinaden cevap vermek istiyorum. Sayın Vekilimizin göstermiş olduğu bu alan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle orman vasfını çıkaran bir alan değil. Bu alan aksine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle
korunacak alan ilan edilmiştir.
Yani bu demek oluyor ki bu bölgede çivi dahi çakamazsınız. Saraylar Mahallemizin en güzel plajı, tek plajı, mavi bayraklı plajı değil, buranın orman vasfının yitirilip inşaat sektörüne, konut sektörüne açılacağını söylemek, bu bölgede çivi dahi çakılabil, çakılmaması için bu bölgeyi
Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla nitelikli doğal koruma alanı ilan edilmiştir.
Sayın Milletvekilimiz Turan Çömez'in söylediği gibi bu bölge orman vasfından çıkarılmamış. Aksine
nitelikli doğal koruma alanı ilan edilerek
bu bölgede çivi dahi çakılması yasaklanmıştır. Sayın Vekilimizi belki yanlış yönlendirmişlerdir. Belki bakarken bakarken yanlış yere bakmıştır. Ama bizler buranın, bu gibi yerlerin değil orman vasfından çıkarılması, bu gibi yerlerin daha çok ağaç dikilip, daha çok bakım yapılıp, daha çok yeşil alana şekline sokulup vatandaşımızın hizmetine sunmanın gayretleri içerisindeyiz. Bu üzerindeki bulunan fıstık çamları da bundan on dört on beş yıl, yıl önce Orman tarafından belediye işbirliğiyle ekilmiş fıstık çamları bakımlarını yapıyoruz ve bura aynı zamanda bizim mesire yerimiz. Tekrar tekrar söylüyorum. Belgelerle gösteriyorum. Sayın Milletvekilimiz Turan Çömez aynı bulunduğum yerde yapmış olduğu yayında bu bölgenin, bu güzelim bölgenin orman vasfının çıktığını, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıktığını söylüyor. Yanlış bir bilgi. Kesinlikle orman vasfından çıkarmak değil, bizler
Nitelikli doğal koruma alanı ilan edilerek.
yine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkarılmıştır. İşte görüldüğü gibi e, belgelerde bunlar mevcut. E, bunu düzeltmek istiyorum. E, bizler bizler doğaya sahip çıkmamız lazım. Ormanlarımıza sahip çıkmamız lazım. Çıkmaya da devam ediyoruz. Bunun Sayın Vekilimiz inşallah haritaya baktığı zaman buranın Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ormandan çıkmadığını
Nitelikli doğal koruma alanı olduğunu.
görecektir. İnşallah e, adaya tekrar geldiğinde yine bulunduğumuz yerde bunun düzeltmesini yapar. Hepinize saygılar sunuyorum.